T J Maxx'e geldik. Miami'deyiz. Burası indirimli perakende zincir mağaza diye geçiyor. Amerika çapında binden fazla T J Maxx varmış. Burayı çekmemin amacı içeride bir sürü işte kadın kıyafetleri, erkek kıyafetleri, çantalar, ayakkabılar, markalı şeyler, bebek kıyafetleri, ev eşyaları, aklınıza gelebilecek her şey satılıyor. Ve oldukça Amerika'ya kıyasla oldukça uygun fiyatlara satılıyor. Ben burada şimdi çantaların fiyatlarını göstereceğim size. Şöyle bir giriş yapalım. Girer girmez şöyle bir stand koymuşlar. Burada Hello Kitty'li çantaları buralara koymuşlar. Hemen şöyle göstereyim. Bunu demişler ki bu seti elli dolar. Bunlar sanırım çocuklar için. Ee, şöyle bir Hello Kitty'li bir set daha koymuşlar elli dolara. Buraya bavulları koymuşlar. Samsonite bavul doksan dolar. Şöyle bir başka bir markanın bavulu var. Travel Pro doksan dolar. Samsonite'ın bir büyük boyu yüz dolar ve en büyüğü de şu da yüz yirmi dolarmış. Şurada başka Samsonite'lara bak. Mesela bu böyle bir yine bir luggage ama bu el bagajı değil. Yine bir yüz dolarlık bir Samsonite. Şurada şöyle pembe bir şey var. Ne markası? Jessica. yetmiş dolarmış bak. Şuralarda şöyle siyah Samsonite'lar var. Recycle. Böyle küçük bir hand luggage'ı var. Bu yüz dolarmış bu. Bu en büyük boyu. En büyük boyunun fiyatı da bu da yüz otuz dolarmış Samsonite. Şöyle bir Samsonite var. Bak. Şöyle bir Samsonite var. doksan dolar. Şöyle hand luggage'lar var. doksan dolara Samsonite. Evet, bir sürü bagaj var. Şöyle bir Bugatti markası var. yetmiş dolara. Şöyle bir marka, şöyle bir bagajı var. Juicy Couture var. Bu çok fazla satılan bir marka T J Maxx'te. Her şeyi var. Bu altmış dolara şöyle bir tatlıymış hand luggage'ı. Yine Samsonite'lar burada daha değişik. Daha değişik bir Samsonite. Yine bir yüz on dolarmış. Buradan biraz da normal kol çantalarına geçelim. Ben bu markayı çok seviyorum. Margot. Margot'un şöyle bu sene moda olan bak süet çantası. kırk dolarmış. Michael Kors. Şurada bir Michael Kors. Bayılırız. Türkiye'de bayağı modaydı bir ara. yüz dolarlık. Şöyle bir Michael Kors çanta var.
Böyle aradan güzel şeyler bulabilirsin bak. Buradan hemen bir Michael Kors daha görüyorsun. Ne kadar? yüz dolarmış bak bu. Şöyle arkalara saklanmış Michael Kors'lar. yüz dolar çarpma. Güncel kurla çarpma. Bak geç. Bir tane daha Michael Kors. Şurada bir Michael Kors daha. Bu model bayağı bir modaydı. Bak yetmiş dokuz seksen dolara düşmüş şu. Görüyorsun net bir şekilde. İçinde etiketi, etiketi, her şey var. Bunlar orijinal bu arada. Burada tamamen orijinal şeyler satılıyor. Şöyle bir Aldo marka çanta otuz dolar. Şöyle bir çanta var. Şu tarz bir şey. Hasır. yüz dolarmış. İçi de şöyle. <laughs> Çok komik markasını. Ted Baker. Bilmiyorum bu markayı. Şöyle bir Michael Kors buldum yine bak. doksan dolar. Şöyle bir şöyle bir Anne Klein var. Calvin Klein'in kız kardeşi. otuz dolarmış. Şurada Kate Spade var. Çok severim. Hemen şunu, şunu göstereyim. Kate Spade'in bayağı bir ünlü, burada sevilen bir marka Amerika'da. Şöyle bir çantası var. yüz dolarmış. Pahalı. Böyle bir çanta İtali markalı. Hermes'e benziyor. elli dolar. Steve Madden'ın şöyle bir çantası var. Güzel bir şey. otuz iki dolara düşmüş. Arkada yine bir Steve Madden var bak. elli dolar. Şu neymiş? Bu yine bir Steve Madden çanta. Fiyatı kırk dolar. Aldo'nun şöyle bir çantası var. Bak Aldo burada da bayağı bir giden bir marka. kırk dolar. Karl Lagerfeld gördüğün gibi. Bu yetmiş iki dolara düşmüş. Bak arkada şöyle güzel bir çanta var. Bu çantanın fiyatı ne? seksen dolar şu. Yine bir Guess var bak şurada. Guess çantamızın fiyatı elli dolar bak Guess çantamız. Burada Marc Jacobs var. Gördüğün gibi. Ne kadar? yüz yetmiş dolar, çok pahalı. Şurada çok tatlı bir Tory Burch var. Tory Burch çok severim. Ama pahalı, iki yüz dolar bak şu. Şurada Calvin Klein. Bak Calvin Klein çanta yetmiş dolar. Şöyle. Yine az önce gösterdiğim bagaj Juicy Couture.
Yine bak burada onun normal bir çantası. yirmi dolar. Bu zaten ucuz bir marka. Fazla satıyor. Şöyle bir Nine West var bak, otuz dört dolar. Sonra şöyle bir Calvin Klein var. Yan çanta. Tatlı bir şey. kırk dolarmış bunun fiyatı da. Şöyle bir Steve Madden'ımız var. İndirime girmiş. yirmi dört dolar şöyle. Guess çantamız var şöyle bir tane. otuz beş dolarmış. Şöyle bir Nine West var yine. otuz beş dolar. Şöyle bir Calvin Klein çantamız var. Gördüğün gibi. elli dolarmış. Söylemiştim, Kate Spade çantalar güzel. Beğenilen bir marka. Ben de seviyorum Kate Spade'leri. Biraz pahalı. yüz otuz dolarmış bak bu. Arkada yine hemen bir Steve Madden. Görece daha ucuz. elli dolar. Şöyle bir Donna Karan var. Bak Donna Karan'ın şöyle bir çantası var. kırk sekiz elli dolar. Şöyle bir çanta var bak, güzel yumuşacık. otuz dolarmış bu. Markası da Antique Craft. Bak sanki Türk markası gibi. Burada Türk markası şeyler bulabiliyorsun. Daha çok ev eşyalarında. İşte Karl bölgesi yapmışlar. Bak Karl Lagerfeld'in şöyle bir çantası var. Bu yüz dolar. Şöyle bir çantası var. Bu yetmiş dolar şu. Yine şöyle bir Karl var. Daha böyle klasik yüz dolar. Şu aşağıdakiler de Karl. Hemen bakalım. Yo, bu bir Tory Burch. Çok da güzelmiş bu arada. Tory Burch çok severim. Söylemiştim. Ama price tag'i şurada. Bu üç yüz dolar dedim ya. Bu biraz pahalı bir marka. Buraya indirimli halleri geliyor düşün. Yine şöyle bir Karl var. yetmiş dolar. Siyahı var. Şöyle bir Star Wars gibi bir Karl yapmışlar. Ne kadar bu? Bu yüz dolarmış. Şöyle de bir backpack'i var bunun. yetmiş dolar. Calvin Klein. Gördüğünüz üzere. Calvin Klein'a geçtik yine. Calvin Klein. Bu elli altı dolar. Şöyle bir çanta var bak. Bu ne? Wrangler. Wrangler normalde doksan dolarmış. T J Maxx fiyatı nerede? T J Maxx etiketleri hep ayrı ama sökmüşler. Yok, sökmemişler. Gördüğün gibi burada kırk dolar. Bak şöyle tatlı bir şey varmış. Stitch kusturdular. Her şeyin üzerine Stitch bastılar. yirmi dolarmış.
Şöyle tatlışko bir şey var bak burada. Güzel bir çantaya benziyor. yirmi sekiz dolar. İndirim, daha da indirim kısmına geldik. Bu taraf ekstra indirim. Şunu göstermiştim. Margot'un çantası. Benim şu anda omzumdaki çanta da buna çok benziyor. kırk sekiz dolara düşmüş. Keşke bekleseydim. Ben çünkü altmış dolara aldım. Az önceki Wrangler'ın küçüğü yirmi sekiz dolar. Yine bir Nine West. yirmi sekiz dolara güzel bir Nine West çanta var. İçeri girmek istiyorum. Bunları göstereceğim. Bu, çünkü bu içeride, sorry. Bu içeride biraz daha hani güzel çantalar, daha güzel değişik markalar görebiliriz. Şöyle baştan başlayayım. Nine West geç. Ne bu? Kate Spade bak dediğim gibi güzel bir Kate Spade çanta. Şöyle bir şey. yüz elli dolar. Pahalı. Bunlar indirime giriyorlar sonra ama. Daha da indirim. Burası zaten indirim, yani indirimli halleri. Şöyle bir Anne Klein var bak minnacık yirmi beş dolara. Bu senenin modası süet bir çanta. altmış dolar. Yine bir Nine West yirmi beş dolar. Şu ne? Bu da bir Nine West. Geç. Aşağı yukarı Nine West'lerin fiyatlarını anladık. Şöyle Harbor diye bir şey var bak gerçek deri gibi. yetmiş seksen dolar. E, dokunması falan çok, çok güzel ürünler bulabiliyorsun bu arada mesela burada. Şöyle bir yirmi beş dolara Pahari diye bir kışlık bir çanta var. Şöyle bir Calvin Klein var yine. Kaç dolar? yetmiş dolara şunu geç. Şöyle bir koca bir Calvin Klein var. Şöyle bir şey var yine bu senenin moda tarzlarından. Kalın kollu yirmi beş dolar. Arkasında şöyle bir Calvin Klein. Şu, şu otuz dolarmış. Bak şu hasır çanta güzel bir şey. Calvin Klein var. yetmiş dolar. Şöyle minnak bir şey var bak Karl yine. yüz kırk sekiz dolarmış normal fiyatı. T J Maxx fiyatı. Gördüğün gibi elli yedi dolar. Tommy Hilfiger çantalar ne kadar? otuz dolar. otuz dolara bir Tommy buradan alabilirsin. Şöyle bir kot çanta var. Bak doksan sekiz dolarmış retail normal fiyatı. Burada otuz dolara satılıyor. Donna Karan'ın şöyle bir küçük, içine benim telefonumun bile sığmayacağı bir çanta. kırk dolar. Öyle küçük çanta taşıyamıyorum çünkü hiçbir işime yaramıyor. İçine telefonum bile sığmıyor. Sonra böyle cüzdanlar var. Şu Nanette on beş dolarmış bak böyle bir cüzdan. Sonra şu babaanne cüzdanı. Tam benim babaannemin vardı bu. Bu cüzdan neredeyse aynısı yirmi dolar.
Şöyle bir cüzdan var. Galiba bundan kardeşime almıştım diye hatırlıyorum. yirmi beş dolar. Güzel bir cüzdan. Deri. Ondan sonra şöyle bir cüzdanımsı, çantamsı bir şey. Ay çok güzelmiş. Bak otuz iki dolara düşmüş. Normalde yüz dolara satılıyormuş. otuz dokuz, otuz ikiye düşmüş. Gördüğün gibi. Ondan sonracığıma burayı biraz karıştırmışlar. Bak yine şöyle küçük Calvin Klein'lar var. kırk dolar. yirmi dolar şöyle elde taşımak için. yirmi beş dolar Steve Madden'lar var. Şöyle laptop çantaları var bak. Değişik. MacBook'lar için. MacBook Air'im için çok da güzel bak şöyle bir şey. Bu on dolara düşmüş. İki tane var içinde. Şöyle küçük çantası da var. MacBook Air yeri de var. Güzelmiş. Farklı renkleri de var. Bak şöyle tatlıymış. on dolara düşmüş bunlar. Şu sırt çantası. Gördüğün gibi Lilo ve Stitch çok severim ama baydı. yirmi dolar. Her şeyin üzerinde Stitch var abi. Bu da yirmi beş dolar. Böyle sırt çantalarını seviyorsan. Yine şöyle bir Steve Madden çıktı karşımıza. otuz dolar şu. kırk dolar Steve Madden. Yani tam böyle al, gel böyle insanlara hediye al git bir yer. Yine böyle kemerler var. Bak burada Calvin Klein kemer on altı dolar. Üçlü Anne Klein kemer dokuz dolar. Şöyle bir kemer yirmi dolar. Şu güzelmiş bak, şöyle bir kemer var. Vince, Vince Camuto on üç dolar. Ondan sonra şöyle Disney ürünleri burada bayağı bir satılıyor. Tarz ne kadarmış? Bunlar da on iki dolarlık kemerler. Yine bak onun ikilisi var. Şöyle Disney on iki dolar. Şöyle üçlü Steve Madden var. Şöyle bir şey. on altı dolar. Şu, şu tatlı bir şey değil mi? Görüyor musun? Tatlı. otuz dört dolar mesela, bunu çok beğendim. Üstü komple boncuklardan yapılmış. Çok güzel bir çanta. Böyle hediye için, hediye vermek için çantalar, setler yapmışlar ama bak bu setin bir şeyini almış gitmişler. otuz beş dolara düşmüş Karla Gelsen. Yine Juicy Couture'un şu doksan dokuz dolarmış. on sekiz dolara düşmüş şöyle bir. Az önce baktığımız şu deri cüzdanlardan on beş dolara düşmüş. Bak altmış dokuz dolarmış. Biliyorsun Stitch her tarafta. seksen dolardı. Bak kırk dolara düşmüş. Şöyle bir okul çantası seti gibi. Disney. Disney'in ürünleri burada çok satılıyor. Yine Disney'in Peanut'ı var bak. Snoopy.
Peanut'ı yine bu da yirmi beş dolara düşmüş. Bu da seksen dolardı geçen hafta geldiğimde. Evet, bir sonraki videoda buradaki iç çamaşırlarını, beauty product'ları vesaire göstereceğim. Daha çok video çekmemi istiyorsanız lütfen like edin, subscribe edin, üye olun ki ben size Amerika'daki birçok mağazadaki fiyatları göstereyim. Şöyle setlerin vesaire olduğu bir videoda çekeceğim. Birçok şey var burada gördüğünüz gibi. Kendinize iyi bakın.